Evet arkadaşlar. Ee, az önce demiştim bir önceki videomda. Şurada gördüğünüz gibi ben de ağırlığı az geldiği düşüncesiyle yüz gram sağ tarafına, yüz gram sol tarafına, dışını daha önceden silikonla kapladığım e, ağırlığı yerlerine yapıştırdım. Bakalım. Sanırım şurada birazcık e, silikon eksiğimiz var. Orayı da tamamlayalım.
Arkadaş bir gün çektim biter, üstüme varma artık, dertlerim bana yeter. Nasıl olsa arkadaş yarın akşam buradasın, şişemiz yarım kalmış, meyhaneci saklasın. Nasıl olsa arkadaş yarın akşam buradasın, şişemiz yarım kalmış, meyhaneci saklasın. Ben de sevdim arkadaş, benim de içim yanar.
Arkadaş.
Tanrı
Evet. Silikonları da dengeli bir şekilde sıktıktan sonra kurumaya bırakıyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.